Cesaret kazanıyor. Ormanda tüm hayvanlar toplanmış. Hepsi büyük bir yarışmanın hazırlığı içerisindeydiler. üç, iki, bir başla. Herkes hızlıca koşmaya başladı. Bitiş çizgi, bitiş çizgisine ilk ulaşan fare uzun burun olmuştu. Tavşan uzun kulak uzun burunu tebrik etti. Uzun burun da uzun kulaka neden hiç yarışmalara katılmıyorsun diye sordu. Uzun kulak üzgün üzgün çünkü ben hızlı de koşamıyorum diye cevap verdi. Uzun burun da ona ama sen hiç denemedin ki dedi. Beden eğitimi öğretmeni Şapkalı Ayı arkadaşlar yakında bir yarışma da daha yapaca- yapacağız dedi. Bunun üzerine uzun burun arkadaşı tavşana hey tavşan sen de katılmak istemez, istemez misin bu yarışmaya diye diye teklifte bulundu. Uzun kulak hala ko- korkuyordu ama yine de cesaretini toplayıp tamam katılacağım dedi. Yarışma zamanı gelmişti. Fare ve tavşan yarışmada yerlerini aldı. Uzun burun yüksek sesle iyi şanslar arkadaşım tavşan diye seslendi. üç, iki, bir başla dediği anda uzun kulak hızlı hızlı koşmaya başladı. Bu inanılmazdı. Bitiş çizgisine ilk ulaşan uzun kulak olmuştu. Uzun burun arkadaşının elini sıkıp onu tebrik etti. Denemeden asla hangi konuda iyi olduğunu bileme, bilemeyiz dedi tavşana. Tavşan da arkadaşı fareye teşekkür etti. Arkadaşı sayesinde şahane bir altın kupa kazanmıştı. Uzun kulak der ki, yeni şeyler şeyleri denerken cesur olun.